Merhabalar sevgili izleyiciler. Efendim yine bir cumartesi akşamı sizlerle birlikteyiz. Hepinize keyifli bir akşam diliyorum. Havalar bayağı bir ısındı. Türkiye'nin her yerinde yani öf artık sıcak falan dediğimiz günlere geldik ama Temmuz ayı normaldir. Bunları da yaşayacağız, bunları da göreceğiz yaz ayında. Tabii keyifli alanları, keyifli tarafları var. Şimdi normal yaşantılarımıza ya da geride yaşadığınız günlere baktığınızda çok farklı şeyleri düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü yani ne diyeyim ki işte yaz tatillerinizi eskiden nasıl yapardınız? Örneğin kalkıp memleketinize gider miydiniz? Orada bulgurunuzu, tarhananızı, işte salçanızı, şuyunuzu, buyunuzu yapıp kışlık buraya getirebilir miydiniz? Şimdi yine gidebiliyor musunuz? Aynı tatiller yapabiliyor musunuz gibi soruları soracağım. Ama en önemlisi de yani yine geçtiğimiz haftayla ilgili bir görüşme yapacağız, bir konuşma, bir kritik yapacağız. Geçtiğimiz haftayı ben açık söyleyeyim utanarak geçirdim. Özellikle öğretmenlerin yaşadığı bir durumdan dolayı utanarak geçirdim. Arkadan emeklilerin mitingi veya işte basın açıklaması var. Öğretmenler basın açıklaması yapmaya çalıştılar. Neler yaşandı az sonra konuşacağız. Emekliler perişan durumda. Dar gelirliler perişan durumda. Kamu konusunda çalışanlar perişan durumda. Yani sabit gelirliler Türkiye'de perişan durumda. Perişan durumda da tabii şimdi bir de bize bu paraları verecek olanlara bakıyoruz. İdarecilere bakıyoruz. Kendimiz seçtik, gittik oy verdik, siz bizi yönetin dedik. Onlar da bizi yönettiler. Ama ne oldu? Durum bu. Durum bu. 2 kere 2 4 bu. Şimdi onların da elinde var mı? Hayır, maalesef onlar da bize daha fazla para verecek ya da daha fazla emekliye zam verecek, sabit gelirliye zam verecek bir ortamı ve kaynağı bulamıyorlar. Neden? Çünkü bizim ülkemize yabancı yatırımcı gelmiyor. Niye gelmiyor? Çünkü bizim ülkemize güvenmiyor. Benim param burada çarçur olabilir diyor. Ben burada para yatırıp da 3 yatırıp 5 almazsam gelmem diyor. Gelir mi? Gelmez. Başka ülkeye gider. Güven duyduğu ülkeye gider. Aynı şey bizim için de geçerli değil mi? Yani siz güven duymadığınız bir yere gidip de paranızı verir misiniz? Ya da kolunuzdaki iki bileziğiniz varsa bileziğinizi bozdurup gidip de paraya çevirip o parayı çoğaltsın diye bir yere, güven duymadığınız bir yere yatırır mısınız? Yatırmazsınız. Normal olarak bu. Yani dünya güven üzerine çevriliyor. Güvenin olmadığı yerde de maalesef o kadar acımasız kanunlar geçerli ki bunlar ekonominin kanunları. Bunlar ortalama, yani zamanında attığınız adımlar, yanlış adımlar, o Yanlış adımların sonuçları bugün bizi maalesef tırmalıyor efendim. Tırmalıyor. Aynen böyle. Peki şöyle başlayalım isterseniz. Bugün 12 Temmuz Cumartesi. Güzel bir gün diledik size. Ne kadar evinizde huzurlusunuz, ne kadar mutlusunuz, geleceğinize nasıl bakıyorsunuz ama özellikle emekliler için bunun çok bir de o en düşük 10 bin liralık emekliler var ya, ben artık 10 bin liralık diyorum onlara. O 10 bin liralık emekliler biraz daha sıkıntılı. Şimdi öyle bir durum var ki emekliye diyorlar ki 10 bin liralık emekli olmasın. Olmasın. Ya şey yapalım, 11 bin mi yapsak acaba? Yok canım, 11.500 olsun. Yok 12 olsun. Allah aşkına arkadaşım, siz 1000 lirayı ne zannediyorsunuz? Bir düzgün normal bir alışveriş yapmaya, bakın ben evimde iki kişi. Bir eşim, bir ben. Çocuklarım ayrı bizden. Yani onlar kendi hayatlarındalar. Şimdi bu iki kişinin geçimi için ne lazım? Bir haftada mesela ne lazım? İşte ne bileyim ayçiçek yağı lazım, zeytinyağı lazım, peyniri lazım, zeytini lazım, domatesi lazım. Belki patlıcan, bu hafta hadi patlıcan yemeği yapalım, patlıcanlı bir yemek yapalım diyelim. Önümüzdeki haftada işte ne bileyim taze fasulye yapalım sebze olarak. Yani değiştirmemiz lazım. Peki her gün de aynı yemeği yiyecek haliniz yok tabii. Onları değiştir. Peki hani bunun proteini nerede, balığı nerede, kıyması nerede, tavuğu nerede? Tavuğun bile kilosu olmuş 200 lira. 200 lira. Ve insanlar gerçekten çok zor durumdalar. Bakın gerçekten insanlar çok zor durumda. Gittiğiniz yerde bir markette bile insanlara böyle dışarıya şeyler konuyor. Hani çok ihtiyacı olanlar alsın diye. Ama ona bile elini uzatmak istemeyen, gurur yapanlar var. Haklı da bu insan zamanında parasını kazanmış, zamanında alnı açık güzel çalışmış, çalıştığına gelmiş evine geçindirmiş, çoluğuna çocuğuna bakmış. 30-35 sene emek vermiş. Ne için? Emekliliğimde rahat edeyim diye. Emeklilikte nasıl rahat edilir? Emeklilikte nasıl rahat edilir biliyor musunuz? Çoluğunuz çocuğunuz evlenmiştir, barklanmıştır ya da onları evlendirirsiniz. O da güzel bir şey, olaydır. Yeni evlendiriyorsunuzdur. İşte torununuz olur. Gidersiniz arada torunlarınızı seversiniz ama aman onların mesuliyeti annesinin babasının üstünde kalsın. Ben azıcık aşım, ağrısız başım. Ay takayım koluma kocamı, biz gidelim şöyle bir Ege'de bir tatil yapalım. 3 gün 5 gün kendi kafamızı dinleyelim. Bizim için tatil zamanı artık demesi gereken insanlar bunlar. Evet, bunların bir eli yağda bir eli balda olmasına gerek yok. 5 yıldızlı lüks otellerde olmalarına gerek yok. Üzerlerine her gün değişik efendim markalar giymeye ihtiyaçları yok. Onların bir arabası ya da bir ulaşıma verecek paraları olsun. Gitsinler orada bir güzel gün geçirsinler. Karşılıklı otursunlar karı koca. Bir bardak çaylarını, bir kahvelerini huzur içinde eski anılarını anlatarak birlikte geçirsinler. Olay bu. Olay bu. Sonra döndüğünde yine torunuyla, çoluğuyla, çocuğuyla huzur içinde yaşasın. İnsanın hayatının bir dönemi de böyle geçiyor. Eskiden insanlar diyorlar ki, anlatıyorlar. Yani Ben hakikaten rastlamadım ama ya emekli olduğumuz zaman biz emekli ikramiyemize ev alırdık diyorlar. Ev alıyor, ev, ev, ev. Yani şey değil, <laughs> evine 5 kilo kıyma almıyor. Emekli ikramiyesiyle ev alıyorduk diyorlar. Evim de varsa kira derdim de yok. O hele benim evin bahçesi varsa bir kenarında kazarım, domatesimi, biberimi ekerim. Benden keyiflisi yok ama böyle bir keyif ve böyle bir yaşam bize bu dönemde haram edildi efendim. Maalesef çünkü yöneticiler, siyasiler, bizim seçtiğimiz insanlar bizi gözden çıkardı. Çok enteresan. Nasıl oluyor bu? Bunları da konuşacağız ama yani emeklilerin gözden çıkarıldığını ve bir şey vardı, dizi film vardı. Aynı zamanda da romandır belki de o. Fatma Gül'ün Suçu Ne diye bir film vardı, hatırlarsınız. Şimdi Fatma Gül'ün Suçu Ne de yaşanan olayları da hatırlarsınız. Günahsız insanların başına tepesine binilir. Suçlu olanların hiç umuru olmaz. Suçlu olanlar onların bir eli yağda bir eli balda keyifle yaşarlar. Diğerleri acı çekerler. Günahsız olan insanlar, Fatma Gül ve onun yanındakiler bu acıyı uzun süre ömür boyu içlerinden atamayacak duruma gelirler. Şimdi aynı şekilde emeklinin suçu ne? Emeklinin suçu 35 yıl, 30-35 yıl keyifle ve hiç bıkmadan usanmadan çalışmak mı? Emeklinin suçu o çalıştığı müddette aldığı maaşın belli bir kısmını vergi olarak da ödemiş, onu da ödüyor. Onlar o mu? Çoluğuyla çocuğuyla işte bugünleri belki hayal ederek, hayallerini gerçekleştiririm diyerek yaşamak mı? Bu mu emeklinin suçu? Peki neden bu suça maruz kalıyor emekli şu anda Türkiye'de? Bir, memleketine gidemiyor. Benzin parası artmış. Otobüse binemiyor, uçağa binemiyor, efendim trene binemiyor. Fiyatlar uçmuş, perişan vaziyette ki bırakın her şeyi, gideceksiniz bir de tatil parası. O da öyle. Yurt dışından, Belçika'dan bir yerde okudum. Bugün bu sabah okudum galiba. Belçika'dan gelen turistler, bakın Belçika'dan gelen turist Türkiye'deki fiyatları çok yüksek buluyor. Çok yüksek buluyor Türkiye'deki fiyatları ve ne yapıyor? Yunanistan'a gidiyor. Çünkü Türkiye'de bir de ben ne yaparsam yaparım, istediğim fiyatı koyarım. En ufak bir zam gelişinde, yani işte devletten bir zam geliyor, bir akaryakıta zam geliyor, şuna zam geliyor, buna zam geliyor. Anında bir de kendiliğinden bu işi yürütüp tamam biz de koyduk, fiyatları arttırdık. Yani bir gün gidiyorsunuz etiketler farklı, ertesi gün gidiyorsunuz farklı. Şimdi peki siyasetin tepesi ne yapıyor bununla ilgili? Vallahi ben size söyleyeyim, iktidarın pek bir şey yapacağı ya da yaptığı yok. Çünkü şöyle açıklamalar geliyor mesela. Geçtiğimiz hafta konuşmuştuk enflasyon rakamlarını, TÜİK'in açıkladığı rakamları falan. TÜİK Başkanı sonunda dayanamadı, çıktı söyledi. Dedi ki ben ne yapayım, emir kuluyum dedi.
Ben emir kuluyum. Bana ne derlerse onu yapıyorum. Mehmet Şimşek efendim, Bakan Mehmet Şimşek de o da ben de ne denirse onu yapıyorum anlamında konuşuyor. Ya da ben yaptım oldu anlamında konuşuyor. Haberi olmayan birisi olabilir mi? Cumhurbaşkanı'nın ya da bir başkasının yani bu konuda Merkez Bankası'nın gerekli bilgi sahibi olması gerekenlerin ve cevap vermesi gerekenlerin haberinin olmaması mümkün mü? Hayır, bu da mümkün değil, bu da olmaz. Şimdi o kadar ilginç ki, bakın Temmuz ayı çok enteresan bir ay bu ay. Hep daha önceden de konuşmuştuk. Geçen hafta da bahsettik. Temmuz geldi, hoş geldi ama boş geldi diye. Boş gelmedi efendim. Temmuz sırtında yükle geldi. Hem de acayip bir yükle geldi. Neyle, nasıl bir yükle geldi? Vergi borcu yüküyle geldi. İnanılmaz bir vergi borcumuz var. İnanılmaz bir vergi tasarısı var. Bu meclisten geçecek. Geçecek ve Adalet ve Kalkınma Partisi vergi yağmurunun başlattığını söyledi bunları. Efendim bu yok ÖTV'si, gelir vergisi, şunun vergisi, bunun vergisi, hepsi arkası arkasına bir yasa tasarısının hazırlandı. Hani meclisten geçen toplu kanunlar, toplu bir takım torba kanunlar falan geçiyordu ya. İşte aynı bunlar var. Şimdi bunun içine, bakın bunun içine emeklinin o hani 10 bin liralık emekli var, 10 binlikler diyorum ya, 10 bin liralık emekli var ya, o 10 bin liralık emeklilerin bu 11 bin olsun mu, 11.500 olsun mu ya da 12 bin olsun mu düşüncesini mecliste çalışıyorlar, bunun içine koyacak. Bu yasa geçtiği zaman efendim şimdi belki muhalif partilerden, işte ne bileyim bir CHP'den, bir İYİ Parti'den ya da farklı bir muhalefet partisinden orada birileri diyecek ki meclis şimdi milletvekilleri, ya ben buna bu yasaya şimdi hayır dersem bu emeklinin parası da artmayacak. Artmayacak ama vergiyi de koyamayacak. Ama nasıl olsa bunlar vergiyi geçirir deyip basacak imzayı, yapacak bir şey yok ya da kaldıracak, evet diyecek yani bu 2 kere 2 4. Zaten Adalet ve Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partili milletvekilleri için söylemeye gerek yok. Onlar kaldır elini, indir elini. Ya ben ellerinin çok yorulduğunu düşünüyorum. Bunu da size aktarmak isterim efendim. Maalesef olacak olan bu. Ve Temmuz ayı sonunda inanılmaz bir vergi yağmuru var. Bunu da söyleyeyim. Çok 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 daha kötü durumlara geleceğiz. Fakat bu arada şu da var. Mehmet Şimşek çıktı, bir açıklama yaptı efendim. Mehmet Şimşek açıklama yaptı. Dedi ki bizim dedi Türkiye'de dedi büyük başarımız var dedi. Bakın işte yurt dışında bir takım işte ekonomi şirketlerinin açıkladıkları Türkiye ile ilgili olumlu pozitif olaylar var. Sonra kişi başı milli gelir çok yükseldi dedi. Evet, doğru, yükseldi. Kişi başına düşen milli gelir yükseldi. Ama Türkiye'de bir şey var. Bakın her yaptığım programda bunu tekrar ediyorum ve söylüyorum. Türkiye'de ekonomide bir makas açıklığı var efendim. Bu makas açıklığı, yani hatırlar birçoğunuz, Turgut Özal'ın bir orta direği var. O kadar önemlidir ki o orta direk. Ekonomiyi bilenler bilir. O orta direkte, şimdi az gelirliler, orta direk ve zenginler diyeyim. Bu orta direk bitti. Bu az gelirlilerin içine düştü. Şimdi bir zengin olanlar var, bir de açlık ve yoksulluk sınırında olanlar. Yanılmıyorsam bu ülkenin açlık sınırı 20 bin lirayla, yoksulluk sınırı da 60 bin lirayla ölçülüyor. Bakın, ayda 60 bin lira kazanan 4 kişilik bir ailenin anca yoksul olarak geçindiği söyleniyor. Bu hale geldi bu ülke. Peki neyden, nasıl kazanacağız biz bunu? Kazanç olarak kaç kişi çalışacak, ne yapacak? Bunları bilmiyorum. Ama bu zengini daha zengin, fakiri daha fakir yapan bir sistem. Neden? En baş sebebi ne? Onu da söyleyeyim hemen. Biraz önce dedim ya, vergi yağmuru geliyor. Ne diyordu Mehmet Şimşek öncelerde? İşte zengine daha az, çok vergi, efendim fakire daha az vergi. Hayır, tam tersi. Ne kadar fiyat şeyiniz düşükse geliriniz o kadar çok vergi ödüyorsunuz. Ne kadar yüksekse o kadar az vergi ödüyorsunuz. Fakat bu şikayetler artık o kadar ayyuka çıktı ki sadece şey değil, yani işte sokaktaki vatandaş, emekli, işte dar gelirli falan değil. Bazı şirketler, şirket patronları da aynı şeylerden artık şikayet etmeye başladı. Yanlış, bu gidiş gidişat değil dedi. Çünkü ne oluyor? Zaten Türkiye'nin %80'inin kapsayan dar gelirli, efendim emekli, şu bu olduğu için zaten insanlar bakıyor ki cepte para yok. Cep delik, cepken delik. Ne oluyor? Tutuyorlar efendim. Bu sefer bütün alışverişi kesiyorlar. Sadece bazılarını, yani evime 3 kuruş yemek götüreyim, bir çorbam tencerem kaynasın. Ondan sonra bu işi götüreyim. Elbise almayı vereyim, boş verin. İkinci el satışları patladı bu arada. Onu da söyleyeyim size. İkinci el satışları patladı. Efendim öyle yok zaten mücevhermiş, şuymuş, buymuş, onlara bakacak halleri yok. Düğünler, dernekler oluyor. Onlar nasıl hallediyorlar o işleri gerçekten anlamış değilim. O da bir başka. Maalesef olay bu şekilde gidiyor. Ve şimdi bunların karşılığında bu ortamda muhalefet ne yapıyor? Muhalefetin ne yaptığına bakalım. Cumhuriyet Halk Partisi boş durmuyor. Cumhuriyet Halk Partisi seçimler, yani 31 Mart seçimlerin arkasından her hafta hemen hemen mitingler yapmaya başladı. Gitti işte çay mitingi yaptı, döndü işte geçim mitingi yaptı, pamuk mitingi, bir şeyler yaptı. Bayağı üst üste mitingler yaptı ve bayağı da insan topladı o mitinglere. Ama daha sonra ortaya attığı bir slogan vardı. Yine Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in bir sloganı. Geçim yoksa seçim var dedi. Evet, seçimi istiyor mu muhalefet? İstiyor. Ama iktidar istiyor mu? İktidar istemiyor. Meclis istiyor mu? Meclis istemiyor. Milletvekilleri istiyor mu? Milletvekilleri istemiyor. Neden? Çünkü eğer o mecliste 2 yıllarını dolduramazlarsa emekli olamayacaklar.
Geldik mi zurnanın zırt dediği yere? Evet geldik. Çünkü sizin emekliliğinizle onların emekliliği aynı değil. Ya onların aldığı emekli maaşlar başka. Onların emekli maaşlarının işte primleri, şunları, artış oranları başka. Her şeyleri başka. Ha, o zaman o 2 seneyi doldurmadan biz seçim meçim istemeyiz diyorlar. Vallahi ben olsam milletvekili ben de ister miyim, istemez miyim? Ama bir de şey vardır biliyor musunuz? Bizim hem inancımızda hem vicdanımızda, daha çok da vicdanımda benim, birisi açken ben tok yatamam derler ya. Bunu da düşünmek gerekiyor mu? Gerekiyor. Şimdi programın başında da söylediğim gibi size çok utandım geçtiğimiz hafta. Çok üzüldüm. O eli öpülesi öğretmenlerimiz, o eli öpülesi öğretmen büyüklerimiz Ankara'da toplandılar. Ne için? İşte biz bu öğretmenler kanununu değiştirmek istiyoruz. Eğitimin içerisine konulan bir takım dini konularla ilgili vakıfları işte istemiyoruz burada, şunları istemiyoruz falan gibi itirazları vardı. Ne yaptılar? Kalktılar, hepsi toplandılar. Gidecekler meclisin önünde orada meclisten eski meclise yürüyeceklerdi galiba. Evet, orada da bir basın açıklaması yapacaklar. İşte gelecek gazeteciler de fotoğraf çekecek. Bunlar birisi okuyacak o açıklamayı. Arkasından hadi eyvallah deyip dağılacak. Kardeşim hayır dendi. Hayır dendi. O polisler oraya dikildi. Ve içim acıdı biliyor musunuz? Yüreğim dağıldı. Öğretmenler nasıl bağırıyorlardı polislere biliyor musunuz? Asla saygısızca değil. O kadar içimi acıttı ki. Bakın dediler polislere, bakın dinleyin bizi. Yarın öbür gün sizin çocuklarınızı da biz okutacağız. Sizin çocuklarınızı da öğretmenler okutacak. Bize engel olmayın. Gidelim açıklamamızı yapalım. Ama polis anlıyor belki, inanıyor onlara belki ki ben böyle olduğunu düşünüyorum. Ama ne yapıyor? Ne yapıyor? Emir kulu bir şey yapamıyor. Orada duruyor. Kavga çıkmadı, şu çıkmadı, bu çıkmadı ama arbedeler çok çıktı arada. Fenalık geçiren öğretmenlerimiz oldu. Emekli öğretmenlerimizden olan. Ben çok utandım biliyor musun? Yakışmadı. Hiç yakışmadı. Ama benim anladığım kadarıyla iktidarın büyük bir korkusu. Muhteşem bir korkusu var. Ben bir yerde açık verirsem, bunları bu tarafa geçirirsem yarın ötekine de aynı şey olur. Neden korkuyorsunuz? Niçin korkuyorsunuz? Ta Osmanlı Devleti'nden bugüne baktığınız zaman Osmanlı zamanında bile padişahlar halkın arasına girip öyle korumasız falan dolaşıyorlarmış. İki ya da iki üç kişiyle falan böyle dolaşıyorlar. Tebdili kıyafetle dolaşıyorlar.
Neden siz çekiniyorsunuz? Almanya'ya gitti geçen hafta Sayın Cumhurbaşkanı. Almanya'da şey yaptı, işte maça gitti. Ben ağzım böyle bir karış açık kaldı. Böyle. Bir karış açık kaldı. 50 tane mi 40 tane mi ne araba. Ne korumaymış Cumhurbaşkanı. Almanya'da Cumhurbaşkanı. Ya Almanya'da ya da Türkiye'de 50 tane arabayla nasıl bir koruma oluşturur? Nedir bu? Bu arabalar buradan mı gidiyor? Gidiyorsa uçaklarla mı gidiyor? Nasıl gidiyor? Gittiğiniz yerden kiralayamazsınız. Bu arabaların için teçhizatları var, bunun kullanımı var, bilmem nesi var. Bu nasıl bir masraftır? Bir Almanya'ya gidip gelmesi Cumhurbaşkanı'nın kaça mal oldu? Kaç emeklinin maaşına 5.000 lira zam yapmanın önüne geçti. Buyurun, Mehmet Şimşek'in de zammı vardı. 210 bin liradan 290 bin liraya çıktı Mehmet Şimşek'in maaşı. Niye biz tasarruf yapıyoruz deyip de kenara, bu sefer bize zam yapmayın, emeklilere verin bunu diyemediler. Diyemezler. Saraylarda yapılan harcamalar, giyinmeler, efendim itibardan. Neyin itibarı kardeşim? İtibar neyle olur biliyor musunuz? İtibar halkının mutluluğuyla olur. İtibar halkının sana verdiği destekle olur. İtibar çağdaşlıkla olur. İtibar medeniyetle olur. İtibar geçmişten, tarihinden ders alıp bugüne güzel şeyler uygulamakla olur. İtibar onu bunu satayım, efendim limanları satayım, şunu satayım, bunu satayım, para girsin, gelsin, ben oradan borç alayım, buradan borç alayım. Aa, patlama noktasına geldiğin zaman eyvah şimdi ne yapacağız? Aa, ne yapacağız? Nasıl olsa cahil bıraktık. En azından 3-5 tane çocuk doğurun dedik. Onları da okutması zaten mümkün değil bu insanların. İşte Orta Doğu ülkelerinde olduğu gibi aşağıda cahil insanlar ne yaparsa yapsınlar. Okumasınlar da ya, niye okuyacaklar ki? Okuyan insana lafı biz inandıramayız ama okumayan insana her şeye inandırırız. Böyle bir kafa yapısı içindeler. Benden söylemesi. Ben söylüyorum. İsteyen inanır, isteyen inanmaz. İsteyen hala bizi dolduruşa getirmeyin, biz çok mutluyuz diyebilir. Tosladığı zaman görür ve bir gün şu dışarıdaki çayırlarda var ya, o çayırlardaki otları toplamak zorunda bile kalırız. Bunu da asla ve asla unutmayın. Ya aklımızı başımıza devşirdik ya da devşirmedik. Her şeyin bir yolu vardır. Bakın Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni bir çıkışı oldu. Bugün dördüncü günü herhalde. Biraz sonra işte saat 9 olacak. Yine ışık kapama açma eylemi yapılacak. İnsanlar bunu yaparak en azından fikirlerini söylemeye başladılar. Yani sokağa çıkarak, ortalıkta saçma sapan işlemler yaparak, saçma sapan bir takım kargaşa yaratarak falan değil. İnsanca evinde otur, yak, kapat ışığını, ben buradayım, ben seni görüyorum, bana bunu yapamazsın de. 2 kere 2 4. Ne kimseye zarar ver, ne de kimse zarar görsün ama sen fikrini anlat.
Evet efendim, benden bu akşamlık bu kadar. Haftaya tekrar buluşuncaya dek hepinize bunları ortaya koyup kafanızdan süzgecini geçirip bir kez daha düşünmenizi rica ediyorum. Ha bu arada da yazın bana. Yazın, haftaya sizin sorularınız olursa onları da cevaplamak isterim. Sevgiler.